BlueLife Atakum, Samsun'un gelişen bölgesine modern, güvenli ve konforlu bir yaşam alanı kazandırmak amacıyla hayata geçirildi. Her şey sadece bir bina değil, yaşanacak bir yer hayaliyle başladı. İlk planlardan itibaren estetikle birlikte işlevselliğe de odaklandık. iki artı birden dört artı bire kadar farklı yaşam ihtiyaçlarına uygun daireler tasarladık. Gün ışığını içeri davet eden ferah ve kullanışlı mekanlar oluşturduk. Sosyal yaşam alanları bu projenin kalbini oluşturdu. Yüzme havuzu, çocuk oyun alanları, spor sahaları ve kapalı spor salonuyla her yaştan insanın kendine ait bir alan bulabileceği bir yaşam kurguladık. Her aşamada kaliteyi ön planda tuttuk. Malzeme seçiminden işçiliğe kadar uzun ömürlü ve güvenli bir yapı inşa ettik. Çünkü bizim için BlueLife Atakum sadece bir proje değil, bir yaşam mirasıydı. Ve bugün o hayal artık gerçeğe dönüştü. BlueLife Atakum, Samsun'un geleceğine bırakılmış kalıcı bir yaşam eseri.